Instead of welcome drink.
Senin için. Aynen.
Thank you.
Bir de şampanya alabilir misin?
Happy New Year.
Happy New Year. Welcome. Welcome to Titanic. Davay.
Good standard room.
Evet Svetlana, haydi afiyet olsun. İlk izlenimler bugün 30 Aralık, böyle şortla gezebilecek çok güzel bir hava var Antalya'da. Havuzun üzerindeki odalar bunlar. Evet Sveta, merhaba.
Merhaba. Herkese merhabalar. Seyahat Deneyimi kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, hoş geldik, hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş geldin canım.
Bugün yine güzel ve yılın son deneyimi diyelim. Yılın son deneyimini yaşayacağız.
Yes.
It's last experience. Çok sevdiğimiz bir otel grubundayız. Hemen o malum soruyu soruyorum. Sveta, hangi otel?
Titanic Golf Belek Hotel.
Evet, Titanic Golf Belek Otel'deyiz. Burada birden fazla deneyim yaşayacağız. Birden fazla deneyim türü olacak. Diğerlerini de görebilmek için ne yapıyoruz?
Please subscribe our channel, and who subscribed already, thanks, you were with us this year. Follow us on Instagram and don't forget to watch the next episodes.
Haydi o zaman başlayalım.
Evet.
Evet, odayı aldık. Her zamanki gibi Svetlana şimdi bize anlatacak.
As usual, hoş geldin. So we are in Titanic Golf Belek. We got our room. It's usual standard room with territory view because sea is a little bit far from here. We cannot have sea view. Here is corridor. We have bathrobes, we have slippers. It's open zone, that's why you can see everything. Also, we have safe, normal standards. So here bathroom, not small, but not much large, with shower, toilets and different, I don't know, strange as for these cosmonauts. Do you know? We'll go to space.
Evet.
<laughs> Shampoo, botanical, everything is ecological. Bucher shampoo, body wash, conditioner, also something for teeth, okay, different amenities. And here is room, rather spacious for standard room with big bed, rather big bag.
Evet, bayağı king size.
Really? Evet. So this is a kind of sofa bed. So if you come with a child, the child can sleep here. Table, mirrors, everything. So we have kettle, we have water. There is mini bar, juice, Efes beer, cola, Fanta, also water. Here, instant coffee and tea. And we have spacious balcony. Let's look at it. Territory view, as I said, but also here is enough space.
We can see forest, we can see mountains, we can see swimming pools, other building. Now it's shade. I hope so sun will come maybe in the morning <laughs> to here, because our friend has sun right now in his room. So, good standard room. What do you think?
Yani güzel, beğendim. Ben de beğendim. Geniş, çok geniş bir oda. Ferah bir oda. Böyle tavan geniş, yüksek.
Yes.
Ondan sonra yatak çok büyük.
Spacious, spacious, spacious.
Evet, yatak çok büyük. King size bir yatak. Ondan sonra yaşam alanları da çok iyi yani, mesela işin var, burada oturabilirsin.
Yes, you can sit here,
Ondan sonra eğer çalışmak istersen çalışma masası var.
here also.
Ondan sonra burada çalışabilirsin.
Outlets here, outlets here, outlets here, so you can charge your phone, everything what you have.
Phone, devices.
Yes, all devices. So enough outlets.
Ondan sonra güzel, şık, sade ve başarılı bir oda. Ben çok sevdim.
Evet.
Hadi bakalım.
Let's continue.
Evet, tabii ki yılbaşı konsepti. Yarın yılbaşı galası var. O yüzden otel full kalabalık. İçeriye böyle girdiğimizde bizi çok güzel bir Noel ağacı karşılıyor. Burada otel bize iyi seneler dilemiş. Şu an ciddi bir kalabalık var. Hatta gala için rezervasyon, bunu birazcık anlamlı bulmadım ama gala için rezervasyon sırası bu. İnsanlar neredeyse bir saattir geldiğimizden beri burada sıra oluşturmuş bekliyor. Biz de rezervasyonumuzu bir şekilde yaptıracağız. Burada guest service var. Eğer desteğe ihtiyacınız olduğunda buradan size destek olabilirler. Valla otele giriş yaptık. Otele hızlı bir giriş yaptık. Ondan sonra Svetlana hemen şampanyayı da götürdü.
Ben Svetlana.
Evet, şimdi odayı aldık. Odayı gösterdik. Ondan sonra oteli keşfedeceğiz. Böyle bu mevsimde şortlarımızı da giydik. Svetlana giymedi ama ondan sonra hava şu an 19 derece. Hissedilen 22 var mı Ahmetcan?
Var, yakıyor güneş.
Bayağı yakıyor güneş.
Bir de Eda Taşpınar'ı söylersek bitmiş.
Otel oldukça geniş bir alanda. Bakalım şimdi ilk böyle bir şeyler içip de ortama ısınacağımız bar nerede? Bakıyoruz.
Kalabalıklığa doğru mu gidelim?
Ha?
Kalabalıklığa doğru mu gidelim?
Orası ana restoran. Bak burada Irish Pub varmış Ahmetcan. Muhtemelen bizim...
Abi bir şey söyleyeyim. Ben bu kadar büyük oteli sevmiyorum.
Çok büyük otel, evet.
Çünkü kafam güzel olunca odamı mı bulayım? <laughs> Genel olarak söylüyorum. Hele bir de golf sahalarına ben gidersem iyice kaybolur.
Evet, ortam böyle. Burası disco. Burada parti olacak Ahmetcan akşam. Ortam bayağı güneşli bu arada. Güneş yakıyor. İnsanlar böyle geziyor, dolaşıyor. Aynı zamanda şurada oturup bir şeyler içebiliyoruz. Irish Pub birazcık daha geç açılıyor. 4 ya da 5 gibi açılıyormuş galiba. Evet Svetlana, ne içmek istiyorsun? What would you like to drink?
I think
Erken değil mi biraz? Çıt çıt early.
Oh, not early. 2 o'clock. Yes, but we will eat soon. Lunch with wine, it's okay.
Hadi bakalım. Burada böyle havuz başında bir yer buldum. Pool bar mı burası? Kahveci burası ya.
Yo, alkol var.
Var mı? Böyle bir ortam. Ha, buradan alıyoruz alkol, doğru mu?
Maybe gin tonic, да?
Ahmetcan sen?
Abi şimdi viskilere baktım da
Black var. Gin, soda, limon.
en güzeli tonikli zaten içilmiyor.
Svetlana için Black Label, Red Label, Ballantine's, Jim Beam, Jack Daniels.
Ben de.
Hemen hemen bütün viskiler var zaten. Bak Chivas da var orada bu arada. Sipariş size mi veriyoruz?
Siparişleri size mi veriyoruz yoksa biz
Oturuyoruz. Siparişi oraya veriyormuşuz. Biz sadece oturuyoruz. Nereye oturalım Ahmetcan?
Şurada boş yer var.
Güneşe doğru gidelim. Evet, bu corner tam bizlik bir corner. Öyle havuz başında. İlk deneyim, ilk impression, first impression.
Güneş nereden vuruyor?
Bu havuz ısıtmalı mı acaba ya?
Zannetmiyorum, olsa millet girerdi.
Değil mi? Evet Svetlana, haydi afiyet olsun.
Neydi?
Budma. Evet arkadaşlar, viskiden şöyle çok küçük bahsedeyim. Chivas 12 yıllık. Biz şu an Black içiyoruz. Bir sonrakine Chivas'a döneriz diye tahmin ediyorum. Ama hemen hemen içmek isteyebileceğiniz birçok viski çeşidi var. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Evet Svetlana, cin, soda, limon deniyor. Nasıl? Beğendin mi tadını?
Evet, güzel.
Afiyet olsun.
Refreshing because much hot, much hot.
Hava güzel değil mi?
I'm burning.
Bir de şöyle bir detay var mesela. Şurada yukarılarda böyle ısıtıcılar var. Yani aslında hava birazcık güneşli olmasa da birazcık soğuk da olsa burayı ısıtır diye tahmin ediyorum. Çünkü çok ciddi sıcak geliyor şu an bana. Evet. İlk izlenimler. Afiyet olsun Sveta. İlk izlenimimiz viskiyle başladı ya. Yani yine bir kara delik gözüküyor. Ondan sonra yine bitmeyen geceler. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun.
Tak tak.
Svetlana alışamadı mikrofona. Yani böyle biz viski seviyoruz Svetlana'cığım. Biz viski seviyoruz.
Ben akşama bayılmak için içiyorum.
O ortam yaş ortalaması birazcık yüksek. Ondan sonra ama deduşka babuşka yok yani yine de. Teyze var, amca var. Olsun. Yani bu mevsimde bak kısa kollu, şort, müthiş bir güneş, harika bir hava ve tabii ki Sveta. Bak mikrofona da bir türlü alışamadı. <laughs> Konuş bakayım mikrofona.
Раз, раз.
<laughs> Bugün 30 Aralık. Böyle şortla gezebilecek çok güzel bir hava var Antalya'da. Evet, bahsettiğimiz o Maldiv tarzı bungalov ya da ona benzer club oda, neyse artık havuzun üzerindeki odalar bunlar. Onu da yakından görünümü. Vallahi müthiş. Buradan direkt uyanıyorsun, havuza dalıyorsun. Evet, Titanic Golf Belek 30 Aralık. Bu video ilk izlenim, ilk deneyim. First impression. Valla otelin alanı çok büyük. Yani çok iyi gözüküyor. Tabii bir de burayı yazın görmek lazım. We should see in summer.
Yes, of course.
Evet, Sveta, what do you think?
Territory is good. Service in bar was also good, pool bar. We didn't eat yet, that's why I cannot explain about food. Large standard room, cleaned, nice.
Паровоз там.
So we need to check other zones, other restaurants to understand full picture. But for now, how many hours? 2-3 hours we are in hotel. I like.
Hava nasıl? Hava, weather.
<laughs> Weather is perfect, of course. Hava çok güzel, güneşli, çok sıcak.
Evet, bakalım şimdi sahili arıyoruz. Devam, devam, devam.